Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lucy ile oyun oynayacağız. Hemen ekran görüntüsünü umarım görüyorsunuzdur. Lucy'yi şöyle. Anne aşağı in öyle. Oh! İşedin mi? Ey. Yok, işememiş. Kızım yastıktan yastığa niye zıplar? Benim kanepeye zıplıyor bir de. <laughs> Tamam. Dinlenmek. Dinlenmek istiyor. Tamam dinlenmek. Dinlenmeyeceğim. Dinlenmeyeceğim. Hadi otur da dinlenelim biraz. Sonra da su alacağım. Lucy! Ne yapıyorsun aslında? Dona kaldık. Annem ben. Bakın bir vurdum diye gelip beni ısırıyor. Yok kusacak kız. Kız aşağı. Yok yok tamam inmesin. Ay yok. Yok bir şey. Buradan misafirimiz hala var. Isırma misafir. Merhaba de. Merhaba Makuş. Bunun ismi Makuş. Bunu tanıyorsunuz. Yakup. Yakup. Makuş. Makuş. Tipe bak Allah'ım.
Telefonu ısırıyor. Kız nereye? Bizim müdüre bak. Camdan mı çıkacağım? Çıkacağım mı? Dur. Çık. Cama çık. Camdan çıkıyor yalnız. Oha. Videomuzun bir sonuna geldik. Görüşürüz.